Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda tavuk kalamar tarifim var. Bu güzel tarifimiz için ilk olarak sosumuzu hazırlıyoruz. Geniş bir kase içerisine 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı un, yarım çay bardağı sodamızı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Baharatını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben baharat olarak kırmızı toz biber, kimyon, tuz, kekik ve çeşni baharatımdan ekliyorum ve karıştırıyorum. Sosumuz bu şekilde hazır. Burada benim 700 gram tavuk göğsü var. Tavuk göğsünü çok kalın olmayacak şekilde parmak genişliğinde doğrayarak hazırladım. Tavuk göğsünü hazırlamış olduğum sosun içerisine alıyorum. Sosumuzu tavuğa iyice yedirebilmek için elimle karıştırıyorum. Üzerine streç folyo ile kapatıp buzdolabında en az 1 saat dinlendiriyorum. Tavuklarımızı kızartmak için mısır gevreği, pane harcı, galeta unu kullanabilirsiniz. Veya sizler de benim gibi ekmek içini kurutarak robottan geçirip bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bir kap içerisine 2 adet yumurtamı kırıyorum ve çırpıyorum. Tavuklarımızı kızartmak için tavuklarımızı önce yumurta sarısına, daha sonra ekmek içine bulayarak kızartıyoruz. Evet, tavuklarımız hazırlamış olduğum sosta yaklaşık 2 saat bekledi. Tavuklarımızın birkaç dilimini önce yumurta sarısına alıyorum. Daha sonra ekmek içine buluyorum. Kızgın yağ alıyorum. Tavukları arkalı önlü çevirerek kızartıyorum. Kızartmış olduğum tavuğun fazla yağını alması için havlu kağıt üzerine alıyorum. Ekranda da görüldüğü gibi nar gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Diğer tavuk dilimlerini de aynı şekilde ilk olarak yumurta sarısına, daha sonra ekmek içine bulayarak kızgın yağda kızartıyorum. Nar gibi kızaran tavuklarımız servise hazır. Yanında patates kızartmasıyla da servis yapabiliriz. Ve tavuklarınızı bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ederim. Bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifimle ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.